Çabukmama nokta com. Hey. Benim adım Çabuk, hemen getireyim hep ey. Çabukmama nokta com, Ankara'da tek tek. Aynı günde teslimat, adı Çabuk Kargo. Kalite ve hizmette hepimize kasko. Benim adım Çabuk, hemen getireyim ben ey. Kedi köpek kuş mama istediğinden ey. Aradığın her şeyi listeleyeyim ben. Çabukmama nokta com, kalite güven.
Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere özellikle köpeklerde çiftleştikten sonra, dişi köpeklerde çiftleşme ve doğum sonrasında, erkek köpeklerde çiftleşme sonrasında davranış değişikliklerinden bahsetmek istiyorum. Birçok hayvan sahibinin kafasında soru işaretlerinden biri kısırlaştırma gerekli midir videomuzda anlattığım gibi birçok hayvan sahibinin kafasında biraz empatiyle karışık olarak acaba köpeğin bir kere çiftleşse miydi düşüncesi çok vardır. Ama tabii ki bu konuyu insanların e, empati yaparken bu konuya biraz daha dikkatli düşünmesi gerekiyor. Çünkü köpeğin bir hakkı olduğunu e, düşündüğünüz şeyde e, dişiye de erkeğe de zamana da siz karar verdiğiniz takdirde bu tamamen yapay bir müdahale oluyor. Dolayısıyla da bunun doğallıkla uzaktan yakından bir alakası olmadığını en başta düşünmek gerekiyor. Ama eğer köpek çiftleşme periyoduna girmiş olan bir köpekse ilk önce erkek köpeklerden bahsetmek istiyorum. Ne tür davranış değişiklikleriyle karşılaşıyoruz? Bir kere çiftleşme olgusu köpekte özellikle davranışsal olarak e, zihinde farklı kimyaların oluşmasını oluşmasını tetikleyen bir olgu, çiftleşme olgusu. Bir kere artan bir testosteronik aktivite var, yani testosteron hormonunun ciddi anlamda yükselmesi durumu söz konusu ve çiftleşme davranışıyla birlikte köpekte özellikle protektif algılar veyahut da yüksek davranışlar erkek köpeklerde kesinlikle artış gösterirler. Çünkü çiftleşmeyle birlikte erkek köpek artık rüştünü ispatlamış ve seksüel anlamda diğer erkeklere rakip olduğunu düşünür hale gelebilir. Çoğunlukla bu böyledir. Bütün köpekler için geçerli değil ama çiftleşme yaşayan erkek köpekler artık diğer erkeklerin çoğunu seksüel anlamda rakip olarak görebilir ve baskınlık ve kavgacı davranışlar tetiklenebilir. Yani çiftleşme programına girmiş olan erkek köpekler artık yetişkin diğer erkek köpeklere karşı olan davranışlarında, davranışlarında yüksek algılar gösterebilir. Yani daha kavgacı, daha tetikte, daha alert bir davranış içerisine girebilir ve çiftleşme sonrasında tabii ki erkek köpek karşı tarafın feromonlarını, yani dişinin feromonlarını aldıktan sonra aktive olur. Çiftleşme gerçekleştikten sonra bir libido düşmesi, anlık olarak bir rahatlama ama çok kısa bir sürede, yani beş on dakika içerisinde tekrar çiftleşmeye karşı istek yükselecektir erkek köpekte ve bu periyottayken özellikle de dişi Yakınlarında bir yerdeyse köpeğin, her ne kadar ulaşamıyor olsa bile çiftleşme sonrasında ayrıldıysa köpek, erkek köpek yine o yüksek mental algı içerisinde kalabilir ve çiftleşme süreci içerisindeyken daha tedirgin, daha ajite bir yapı içerisinde olması çok olasılık dahilinde erkek köpeklerin. Dolayısıyla bu dönemde yapılacak olan müdahale, insan tarafından yapılacak olan veyahut da sahip tarafından yapılacak olan müdahalelere karşı biraz daha tedirgin ve reaktif olma ihtimali yüksektir. Özellikle çiftleşme süreci içerisinde erkek köpeklere müdahale etmek dişiyle yan yanayken bazen erkek köpeğin reaksiyonlarıyla karşılaşmanıza sebebiyet verebilir. O yüzden çiftleşme esnasında çok fazla manipüle etmemek, çok fazla köpeğe karışmamak e, oldukça önemlidir erkek köpek açısından. Ve tabii ki çiftleşmede ortamda rakip olabilecek köpeklerin olması, yani başka erkek köpeklerin olması, e, özellikle çiftleşme sürecinde zaten yüksek mental aktivasyonu olan erkek köpekte e, ciddi yüksek davranışlara ve kavgacı tutumlara, daha atak, daha tehditkar bir pozisyona gelmesine köpeğin sebebiyet verebilir. O yüzden bu dönem içerisinde erkek köpeğin davranışları normale dönene kadar, yani çiftleşme davranışları tamamlanana kadar, ki bu dişinin uzaklaşmasından belli bir süre sonra gerçekleşir. Genellikle e, köpeğin çiftleşme sürecince salgıladığı feromonlar düşmeye başladıktan ve ortamdan uzaklaştıktan üç beş gün sonra köpek normal davranışlarına gelebilir. Seksüel algı her şeyin önündedir. Özellikle erkek köpekler için açlığın bile, yani beslenme davranışının bile önüne geçebilir. Çoğu erkek köpek çiftleşme süreci içerisine geldiğinde, girdiğinde yemeden içmeden bile kesilebilir. Çünkü söylediğim gibi seksüel algı bütün algıların üstünde bir algıdır. Üreme, üreme içgüdüsü her şeyin üstündedir. Dişi köpeklerde de çiftleşme sürecinde biraz daha e, kırılgan, tedirgin ve ajite bir vücut diliyle karşılaşabilirsiniz. Genellikle eş seksüel dominasyon, yani kendi cinsiyetindeki köpeklere karşı reaksiyonlarla çok fazla karşılaşmayız ama daha tedirgin, daha duyarlı bir vücut yapısına sahip olur. Özellikle östrojenik aktivitenin artması e, köpekte ağrı eşiğinin ciddi anlamda düşmesine sebebiyet verir. O yüzden bu dönemde yapılacak olan manipülasyonlara daha fazla dikkat etmek gerekiyor. Örneğin e, çiftleşme periyodunda olan dişi köpeklerin işte yıkanması, tıraş edilmesi, makas tıraşı için kontrol altında tutulması falan daha fazla ajite edebilir normal dönemler içerisindeki dişi köpekten. Ve bu dönem içerisinde dişi köpekler erkek köpekler kadar yükselmese de duygu durumları mutlaka değişir. Biraz daha tedirgin, biraz daha huzursuz bir yapı içerisinde olur bu dönem içerisinde E, çiftleşme sürecinde olan dişi köpekler da uyku düzenleri bozulabilir, iştah düzenleri bozulabilir. Aynı erkek köpeklerdeki gibi çiftleşme sürecinde olan dişi köpekler biraz daha farklı davranır. Tabii ki çiftleşme sonrasında gebelik süreci ki diğer videolarda anlattığımız gibi gebelik sürecinin özellikle ikinci yarısından sonraki erkek e, dişi köpeklerde gebelik elli dokuz altmış beş gün arasında tamamlanan bir süreçtir. Gebelik süreci özellikle ikinci yarıdan sonra, yani e, çiftleşmeden sonraki otuz beşinci günden sonra e, dişi köpekte davranışlar daha fazla değişkenlik gösterir. Biraz daha iştahta yükselme, biraz daha ortamına ve sahibine düşkünlükte artış gözlenen, gözlemlenebilecek olgulardan biri. Evet arkadaşlar, köpek çiftleştikten sonra özellikle çiftleşme sonrasında davranış değişikliklerini en çok gözlemlediğimiz köpekler erkek köpeklerdir. Özellikle testosteronik aktivitenin tetiklenmiş olması ve köpeğin, erkek köpeğin çiftleşmiş olması yüksek davranışları, kavgacılığı ve baskınlık davranışlarını tetikler. Bu sebeple çiftleşmiş olan erkek köpeklerin diğer erkeklerle olan ilişkilerinde ya da sosyal algılarının düzenlenmesinde hayvan sahibinin çok daha dikkatli adımlar atması gerekir.
Çabukmama nokta com. Hey. Benim adım Çabuk, hemen getireyim hep ey. Çabukmama nokta com Ankara'da tek tek. Aynı günde teslimat, adı Çabuk Kargo. Kalite ve hizmette hepimize kasko. Benim adım Çabuk, hemen getireyim ben ey. Kedi köpek kuş mama istediğinden ey. Aradığın her şeyi listeleyeyim ben. Çabukmama nokta com kalite güven.